Herkese merhaba arkadaşlar, ben BARKIN. Bugün sizlerle birlikte Outlast Whistleblower'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Kankam yanımda. Başlayalım bakalım. Hazır mısın?
Başlayalım, hazırım.
İyi, güzel. Evet. Burada bir maymun bizi kovalıyordu en son.
<laughs> Maymun.
Nerede o?
Bilmiyorum. Allah.
Ay bu ne be? E, adam kovalıyordu en son bizi burada.
Evet.
Ay pil de bitiyor. Aa.
Kapa pile.
Kanka. Biz burada kapanı kısılmış. Aa burası delik mi var? Kapı var sanki.
Aynen kapı. Bizim adam ne kadar çok tekeliye tekeliye yürüyor.
Kanka adamı... Adam bizi sakat etti. Ay. Ya yapma ya. Nereye gidiyoruz ki? Aa valla. Işık bitmez umarım ya. Pil biterse çok kötü.
Bir doj at.
Ha?
Doj at.
Aa. Nereden geldik ki oğlum biz?
Kendi dolabına geri gir.
Dolap yok ki oğlum eta. Ya. Nerede adam? O adamı da göremiyorum ki. Nerede adam? Şu an nereye gittiğimi bilmiyorum, biliyor musun? Allah adamı gördüm.
Allah oradan. Oğlum böyle tekeliye tekeliye yürüyeni de.
Vallahi pil de bereketliymiş ha. Sonunda bayağı bir dayandı.
Bayağı.
Şurada cam mı? Delik mi var camda?
Evet.
Yok kanka, beni kekleme.
Yok. Keklerim bana ne?
Allah sen kekliyorsun. Öldürtmeye mi çalışıyorsun beni?
Evet. <laughs>
Hadi. Abi burası boş ol. Ya. Ağlayacağım.
Allah. <laughs>
Eyvah. Ah. Nerede boş yer? Aç kapıyı, aç aç aç. Çabuk.
Kapat, kapat, kapat. Tamam.
Hadi bakalım, bekle sen orada birader. Sağ sol sağ. Ne oldu? Niye öyle tepki verdin? Bir şey mi yaptım?
Eğilecektin. Neyse boş ver.
He?
Boş ver, boş ver git.
Yanlış bir şey yaptıysam söyle oğlum.
Yo, şuradan bir eğilme yeri gibi bir şey, bir yer görmüştüm de.
Ne oldu? Ay yaratık geldi sana. Allah! Nereye gideceğim?
Düz.
Atladım vallahi, aşağı gittim. Yeter vallahi. Önümü göremiyordum, yeter. Ne bağırıyorsun be? <laughs> Ne bağırıyorsun? Manyak. Ee, vallahi bizim kafa bir milyon sallanıyoruz böyle. <laughs>
<laughs>
Şimdi. Aa gözlerim.
İstersen ben oynayayım. Bana bırak.
Sen gözlerin ağrımıyor mu?
Yo.
İyi al oyna.
Ciddi misin?
Evet.
Şaka yapma değil mi?
Al al sen de. Dur bekle, mouse'un sensitivitesini biraz düşüreyim.
O da çok düşük olmasın. Ah.
E, ciddi misin oğlum?
Alsın.
Ben oynayamam.
O zaman bir yer, yer mi değişti ne?
Ben oynayamam ki o kadar iyi.
Oynarsın oynarsın. Bekle şimdi. Azıcık öne çek koltuğunu.
Tamam.
Gel. Otur bakalım şimdi.
Tamam.
Biraz kamerayı sana ayarlayalım.
<laughs>
Heh. Şimdi o zaman rahat mısın şu an?
Ben rahatım.
Biraz öne iteyim mi bunu? Rahat mısın şu an?
Olur, rahatım.
Tamam hadi başla bakalım. Şunu yukarıya çekeyim.
<laughs> Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum.
Kanka bak. Bu kontrol bu kamerayı açıyor. F flash ışığı.
Tamam.
Bak sen tıkla. Flash. Kapat. Heh, tamam. Hızlı koşmada shift.
Tamam, okey.
Aynen.
Zaten ben biliyorum, bilgisayara alışayım.
Yani hızlı ne kadar koşarsan. Her bilgisayar aynı olmadığı için. Lan.
<laughs> Kapı, kapı hangi tuşla açılıyor?
Korktum. Kanka kapı sağ tık sol tık. Dene kapıları şimdi hemen. Önündeki kapıyla oyna bir. Alış azıcık. Tıkla. Şu an içeridesin ya. Seni olduğun yerde kapatıyor. Ama dışarı çıkıp hemen oraya girersen.
Ha yani bu tuşla kapanıp açılıyor.
Aynen.
Anladım ben onu.
Ee, şey. Tamam. Takıl kafana göre. Şu an sende. Dur biraz ekran küçük mü kaldı ya?
Nereye gideyim?
Sen biraz dur, ben seni biraz şöyle bana doğru gel kankam azıcık. Ben kayayım. Gel. Otur bakalım şimdi. Heh.
Nereye gideyim ki?
Bak takıl kafana göre. Oha bizim adam da yarata. Heh. Ee, erkek varda doğru gideceksin diyor. Bir daha bakalım mı şu görevi istersen?
Tamam.
Anahtar arıyoruz. Tamam. Işığın var mı? Bir değiştirmeyi dene bir.
Dur.
Flash'ta. R'ye bas. R R.
Öyle mi?
Ha, bas R'ye. Ha, o zaman öndekini aldım.
Yok. Pil.
Aldım tamam.
Değiştireyim mi?
Değiştir kanka. Şu etrafı rahat rahat bir gör.
Tamam.
Bunu istemeden zoom yaptıysan bunu geriye çekebilirsin bak. Görüyor musun? Şu an geride. Geride tut yani. Yaratık gelirse ya zoom'dayken göremezsin. Eğilmeyi de gördün.
Evet. Yeterli zaten. Klasik. Oyun tuşları.
Shift'le yürüyebilirsin kanka. Şu an hızlı yürürsün. Shift'le.
O kadar da fark etmiyormuş ama.
Etrafa zıpla, shift'le zıplayabiliyorsun aynı anda.
Tamam.
Kanka shift hızlı koşup zıplaman lazım bazı yerlerde. Yaratık kovalıyor ya.
Aynen biliyorum.
Onu unutma. Orada pil mi var? Yok.
Var var, ben geçeceğim zaten.
O içeriye girebileceğim mi oradan? Shift'le zıplamayı dene be. Şey, farklı bir taraftan dene. Ha, orada önünden geçiş var mı?
Nereden deneyim ki? Ha şuradan giriş varmış. Hemen şu pili de alalım.
Kolların yoruldu mu?
Yo.
Tamam. Bir yürüme sesi geldi.
Ben hemen duydum.
Ufaktan. Onlar kapı değil kanka. Onlar açılmıyor.
Hı. Valla şu anda çok heyecanlıyım.
Mouse'un sensitivity'sini arttırayım mı?
İyi mi?
Yo, iyi iyi. Sıkıntı yok.
Tamam. Shift'le gidebilirsin kanka. Biraz yavaş ol, pil bitiyor diğer türlü. Biraz koşmalı git yani. Heh. Geldik galiba. Aç kapıyı. Tıkla kanka. Tamam.
Aga be, kapı kilitliymiş.
Flash'ı açık tut kanka. Ekran görünsün sürekli.
Hı.
Zaten ışık buluruz. Bir kapı bir kere tıklayınca açılıyor zaten kanka. Eğilip bak.
Ah, eğilip mi?
O, yok ya normal bak. Kafanı azıcık aşağı bakıyorsun ya.
Ha. Tamam. Tamam, bilerek kapattım.
Tamam, bu kadar parlak yerlerde kapatabilirsin.
Tamam.
Şimdi biz oradan gelmiştik zaten. Buradaki kapıya baktın mı?
Oradan geldik ya. Ben buna bakacağım.
Hayır, buradan geldik.
Evet.
E oyna bakalım hadi. Sen de.
Burada değişik.
Pil var orada.
Bir evet gördüm.
Bu kadar yavaş gidersen ama yetişemezsin, haberin olsun pillere. Işığı aç, hızlı hızlı biraz hareket et ki pillerine ziyan olmasın. Aynen. Etrafa biraz hızlı hamleler yap. Ha, shift'e git. Aynen öyle. Bu kapalı kilitli zaten.
Gidiş yolu yok ki.
Şurayı denedim. Sola dene. Solda yok bir şey değil mi? Tamam. Önüne bak. Heh, anahtar lazım diyor. Kapat flash'ını. Gerekmeyen yerde. O solda bir kapı var sanki. Bak bakalım oraya.
Buraya bakmıştık ya.
Bence buradan bir yere gidilecek ama ilerle bakalım ben. Atla oradan.
Ah.
Ha, orada bir şeyler var. Yok.
Abi tutabilir misin bizi?
Çıkılmıyor.
<laughs>
Heh, tamam, zıpla shift'le oraya.
Of.
Tamam. Kapatabilirsin flash'ı. Gir aşağıya.
O nereye ya böyle?
Tamam, save'i aldık.
Allah. Sesler geliyor. Ne oluyor ya?
<laughs> Ben atladım ben. <laughs> Korktun mu? Tamam tamam. Film bitiyor, hadi oyna. Sesler artınca bir tırstın sanki.
Yırtık falan yok, ses artıyor durduk yere.
Ha, oradan ilerle. Aç flash'ı. Hızlı koş azıcık. Bir şey gelirse dönersin.
Koşuyorum.
Korkma oğlum, o kadar adamın sesini duydun sadece, bir şey olmaz. Neyse pilin doldur. <laughs> Oho. <laughs> Oğlum sen bana izlerken korkunç olmuyor tabii değil mi?
Evet.
Ha. Kanka adamın sesi o, korkma. Şimdi dümdüz gidiyorsun demek ki şu an. Sağ gittiğin yerlere bak, unutma.
Tamam. Neredesin adayı? Gel seni bir bulayım.
Şimdi yukarılara falan da bak kanka. Tamam, kapı var mı? Yok. Tamam çık buradan, bir şey yok burada. O kapıyı denedin değil mi?
Hı hı.
O pil var. Pil yakala. Bir kere basınca alıyor zaten.
Bu oyun çok zormuş oynaması.
Zor değil ya. Heh, tamam. Kapat flaşı.
Bizim adam yaratıklardan daha korkunç. Söyleyeyim.
Bak, aha arkadan bir şey biri mi geliyor? İttir onu kanka. Bası, itti, bası tut, bası tut.
İçiyorum içiyorum oğlum.
Tamam sakin. Soldan bir fener gördüm sanki de.
Ne?
Aç kapıyı. Aç kapıyı, ittir ittir. Tıklayacaksın lan, tıklayacaksın. Arkada <laughs> adam, adam gördüm sandım.
Şakacı.
Vallahi ışık gördüm sanki de.
Dolap var mı?
O, sen ömrün dolaplarda geçireceksin eğer buraya girersen.
Oğlum korkuyorum, ne yapayım?
Sağa sola bakıyor mu kanka hep?
Bakıyorum.
Tamam orada bir geçiş yok. Çıkabilirsin buradan.
Ya başka nereye gideyim ki?
Tutayım mı kolunu şuradan? Kolun yorulmasın. Ha?
Yok yok gerek yok, ben oynayabilirim.
İyiyim ben de.
Başka nereye gidiş var ki?
Sen çok hızlı kafanı sağa sola çeviriyorsun. Biraz yavaş çevir.
Allah Allah Allah! Lan gelsene!
Geçer geçer, sıkıntı yok. Heyecan yapma. Yavaş yavaş oyna. Oğlum adamın orada ne?
Ah, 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 ah!
<laughs>
Lan git! Lan adam! Adam takıldı ya!
Oo bıçakladı adam seni oğlum. Oo bir de kafana da bastı.
Nasıl gideyim ki? Adam tuttu.
<laughs> Oğlum adamın önüne koşturdun. Dur gel azıcık geri gel. Ben geçeyim burayı. Sana biraz daha sakin bir yerde veririm. Az geriye çek sandalyeni. Bir tık daha geri gel.
Allah Allah. Adam manyamış.
Çek geri azıcık.
Anahtar!
Azıcık daha çek sandalyeni.
Anahtar buldum.
Tamam geriye çekil.
Tamam tamam çekildim. Anahtar şu arkandaki kadının elinde bak.
Azıcık oraya git kanka.
Tamam. Bak kadının elinde. Anahtar söyleyeyim.
Kadın dediğin adam aslında.
Ha? Nasıl yani? O yaratık mı?
<laughs> Kadın dediğin şey adam. Eldiveni var şey. Bas. Bay bay.
<laughs> Buralar bana çok stresli geldi. Neden acaba?
Öyle. İlk kez oynuyorsun ya.
Nerede? E, gelemiyor. Hani? Önümden mi gelecek?
Bilmiyorum.
Ee,
Git.
strese gerek yokmuş bak. Ah! Kapat. Oğlum sesi duydum, adamı göremedim ya, bir korktum. Şunu görsem bir rahat edeceğim, nereye gittiğini göremedim.
Bir doj bekleriz senden.
Aha. Ah!
Ay!
Kanka gel. Ay ay yürü yürü. Ah. Bug'a girdim sandım ya.
Sen benden daha çok korktun. <laughs>
Kanka hareket edemeyecek. Heyecan yaptım.
Heyecana gerek yok kanka. <laughs>
Buradan geçiş var mı?
Koş, doj at. Sana güveniyorum. Bu ayakta nasıl doj atsaksan.
İnşallah burada bir yer vardır. Allah'ım yardım et. Var mı? Allah kafana kısıldık.
Yok.
Eğileceğim burada.
Bu kör mü?
Yok, bizim burada olduğumuzu biliyor da. Numara yapıyor. Hadi bay bay. Onun geldiği yere gidiyorum. Buradan gireyim mi?
Boş kapılar var. Hayır kapıyı...
Gelmedim, tamam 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 bir şey yok. Buradan mı gideyim?
Ya kapı... Ay, ay, neresi lan kapı? Kapıyı ben de unuttum, sıçtın.
Kanka. Bir dakika, biz anahtarı aldık. Bir dakika, ne diyor? Mail ward. Tamam, anahtar. O bizde anahtarı varmış oğlum.
E nerenin ama?
Devam ki. Gidiyoruz.
E nereye gideceksin?
Vallahi e, erkek male ward diyor da onun ne olduğunu anlamadım.
Aa vent vent.
Ne sesi ya bu? Tamam, save aldı.
Tamam ben buraya yol hatırlıyorum, git.
<laughs> Ben de sen beni yönlendirince daha etkili oluyorsun oyunda.
Çok korkunçtu o yaratıkla benim görüşme anım. Oha.
Kafa attık biraz sanki kapıya ama. Tamam, şimdi.
Ha exit. Huh.
Bulduk değil mi? Güzel. Ah!
Allah'a
Oha! Çok sağlam vurdu yalnız ha. Oo, tokat manyağı oldu.
Eyvah. Oha! Yukarıdaki insanları gördün mü? Aa, sallayıp çıkabiliyormuşuz.
Salla salla.
Salla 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 salla. Çıktık. Ne oldu? Öldük mü?
Yo.
Aa! Adam öldü. Ne oldu, anladın mı adama?
Ha adam bizi çekerken biz aşağı indik ya.
He. O yukarıya saplandı.
O da yukarıya saplandı.
Ya işte. Kötülük yaparsan kötülük bulursun biraderim. Hadi eyvallah. Kimdeyken sonra biçer değil mi kanka? Hadi geçmiş olsun.
Evet.
Bay bay. E biz buraya mı gidiyorduk en son?
Yo buradan gelmiştik.
Niye? Kapıyı açmıştık.
Ha evet kapıyı açtık adam bize Allah çekti.
Çekti. E tamam, doğru yere gidiyoruz demek ki.
Hı hı. Sonra yerden yere vurdurdu.
<laughs> Bizi tokat manyağı yaptı birazcık.
Yeri falan yalattı, manyak olduk.
Adam da manyak oğlum. Biz manyak değiliz de. Aç kapıyı ya. E, az önce açık değil miydi bu?
Hayır.
He.
Şuradaki.
Buradaki. Kanka adam bizi tokatladı yazık. Benim kafam bir şey oldu. Garip oldu.
Herhalde seni tokatlamış sayıldı.
Evet, bizi tokatladı zaten. Şimdi. Ne diyor? Mail vardı, tamam geldik.
Hı hı.
Pil falan yok mu ya etrafta?
Kesin burada çok büyük bir jumpscare yiyeceğiz ama.
Temiz. Save aldı.
Orman yangını çıkmış bak.
Vay be. Sıkıntı.
Ben onun nereden çıktığını biliyorum ama.
Nereden?
Hani hatırlıyor musun? Böyle
O kim? Ah!
asker koş.
Asker! Öldürürler oğlum biz koşarsak.
Hayır belki bize yardım ederler askerler oğlum.
Fucker do this to somebody. He even took his damn pants.
Tell you one thing.
Yardım iste yardım.
I've enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
And not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck.
Amen.
Bizi görün abi lütfen.
Aha. Bunlar gelecek kanka. Bunlar büyük ihtimalle bizi öldürmeye gelir. Biz de deli sanacaklar.
Hayır.
Ben bir yolunu bulayım buradan çıkmanın.
Hayır bence onlar iyi insanlar.
Hiç sanmıyorum kanka. Eyvah. Of. Ateş ettiler şurada birine.
Fena ateş ettiler ama.
Sesler çok yakın. Aha orada.
Tamam, gelmiyor. Nasıl tarıyorlar görüyor musun?
Aynen.
Ah.
Hı.
Şu an görevimiz ne? E, mail varda girmedik mi biz?
Girdik.
Girdik. Ha, şu an arıyoruz yine. Bir şeyler.
Aa il.
Ne?
İl il.
Ha, ben de il ne? Bir şey dedin sandım.
İl. <laughs>
İl. Uh-oh.
Aç aç adamsın açarsın.
Adam mı? Adamlık mı? Aç lan kapıyı.
<laughs>
Açılmıyormuş. Ha? Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Aa, bug'a girdik.
Sen öyle bir oturdun ki.
Kanka. Vallahi bug'a girdik. Zıplayamıyorum şu an.
Çık yine gir.
Çık yine girme.
Hı hı.
Vallahi olmuyor.
Çık yine gir abi.
Şu an şu kapının üstünde bug'a girdim arkadaşlar. Save mi alayım? Buna mı basayım?
Save gitti. Yine gel.
Öyle yapacağız. Hemen bir daha başlatalım.
Nasıl orada bağa girmeyi becerdiniz?
Vallahi tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ediyorum kendime.
Boş ver, onlar konuşuyor.
His pulse?
Uh,
Kameradan kağıt çek.
let's just say he's dead.
Yeah. What kind of sick
Bunu hatırlıyor musun? Şu adamı hatırlıyor musun?
Kim onu mu?
damn pig.
Bu bizi öldürmeye çalışan ya.
Hayır.
Zaman.
Hatırlamadın mı? Hani oyun...
Aha, açıldı kapı.
Evet zaten çıktı.
Ha, burası açılıyordu değil mi?
O kim hatırlamadın mı? Hani...
E, bizi öldürmeye çalışan değil miydi o?
Hayır. Hani bize şey... Hani böyle televizyonlu yerde...
Elimizi kesti. Parmağımızı kesti.
Ayşe o.
Ha, evet. Hatırlıyorum onu. Ha, bununla niye bug'a girdim ben burada ya? Heh.
Kaçış. Kaçış arkanda.
Kanka askerler burada değil miydi?
Bir üst kat çıkış. Asansörün üstüne çık.
Çıkılmıyor kanka.
Çıkılıyor, bir daha dene.
Tamam. Yok.
Aga be. Çıkırsa onun bir üst katı bizim çıkış yerimizde. Müzik bir duygusallaştı.
Şu an bir tırsmadım. Ha?
Müzik bir duygusallaştı.
Vallahi en duygusal dediğin anda o müzik bir anda başlıyor oynak çalmaya.
<laughs>
Aha. Sesi duydun mu?
Duydum. Şu anda bence finish'e çok yaklaştık.
Sanki çıkışa koşuyormuşuz gibi bir halim var ama.
Müziğe bak. Aynen ben de öyle. Abi burayı hatırladın mı?
Oyunun başına.
Kafaları vuruyorlardı.
Evet. Ne oluyor be?
Çıkışa arkadaşım koş. Geç oradan. Burayı hatırladın mı?
Evet. Aa. Alt kat.
Çıkış.
Çıkarayım mı?
Koş oğlum çık.
E burası tamir mi etmişler burayı?
Evet. Koş. Çıkış. Çıkışı doya doya yaşa.
Mister Park.
Hadi kaçar. Allah!
Anas.
Korktun mu? Aa bıçakladı. Abi.
Kes. Kes.
Hayalet bizi kurtardı be.
İçimizdeki hayalet.
Ciddi misin?
Evet.
İçinden mi çıktı o?
Bizim içimizden.
Oo. Vay, hayalete bak be. Abi kalk, kalk. Şimdi kesin askerler gelir. Hadi son gücünü topla şu arabaya bin be.
Ama askerler arabası döverler.
Kanka ateş eder ki direkt asker zaten.
Böyle kanlı manlı görürse bizi.
Ay.
Koş, oynasın, koş. Özgürlüğe koş.
Hadi. Özgürlük. Ben geldim özgürlük. İlk arabaya bineceğim valla.
Binme lan araba.
Oha oyun karardı bir gördün mü?
Evet. Koş oğlum çıkış orada, çıkışa koş.
Arabaya binmeyi dedim de.
Evet, senin araban var dışarıda.
Doğru. Abi arkadaşlar kurtuluyoruz galiba. Hadi abi be. Aha vallahi benim araba. Abi gülüm. Kırmızı gül. Ah vallahi tıkla. KURTULDUK mu? Çabuk çabuk çabuk. Neyi bekliyorsun? Bas kızı bas. Anahtarları da üstünde. Dön baba geriye dön. R'ye tak. O kim be? Ruh girmiş içine. Hayır. Geldi. Geldi ruhlu geldi. Sür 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 hadi.
Kaçtık.
Kaçtık ama ruhla geldi adam. Ya yakaladıysa.
You press that button, there's no going back, Mister Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine.
E biziz.
You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You won't even get close to
Kanka. Adam ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Elindekiler yeterli değil diyor.
upload. Your life is over.
Neler?
Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do.
Neden değil?
Vallahi bilmiyorum. Adam öyle dedi. Bence gayet yeterli. Birileri bizim çektik, çektiğimiz görüntüleri görse zaten var ya. Gönderirsek herkes görecek galiba.
Adam istemese de gönderdik ve bitirdik.
Bitirdik be. Çak be. İşte bu be. Adamız. Süperdik kanka.
Oh, çok iyiydi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin taktiklerin, benim oyun becerim kazandırttı oyunu. Biz başardık. Tebrikler. <laughs> Evet arkadaşlar, Outlast Whistleblower'ın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olursanız çok seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.